Sevgili seyirciler, Türkiye'nin en köklü tıp fakültelerinden Cerrahpaşa tam gün yasasının ardından zor günler geçiriyor. Fakültedeki birçok profesörün hastaneden ayrılmasıyla yaşanan doktor sıkıntısına bir de hemşiresizlik eklendi. Acil onkoloji polikliniği hemşire eksikliğinden kapanma noktasına geldi.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi önce doktorsuz, şimdi de hemşiresiz kaldı.
Doktorlar az, hemşireler az.
Hemşire eksikliği sağlık sektöründe çok ciddi bir problem.
2010'da çıkan tüm gün yasasından en büyük yarayı Türkiye'nin en köklü iki tıp fakültesinden biri Cerrahpaşa Tıp Fakültesi aldı.
Profesörler kalmadı. Doçentler dahi gidiyor.
Öğretim üyelerinin üçte biri yasanın çıkmasının ardından çalışmak istemedi. Ya yıllık izne ayrıldı ya da özel kurumları tercih etti.
Yaklaşık 260 öğretim üyemiz de dışarıda çalıştıkları için zaten üniversitede hasta bakamıyorlardı. Üniversitede eğitim yapıyorlardı sadece. Hasta bakamıyorlardı, ameliyat yapamıyorlardı ve radyoloji gibi, biyokimya gibi, patoloji gibi laboratuvar branşlarına sahiplerse orada da hastayla ilgili hiçbir işlem yapamıyorlardı.
Yasayla onlar gönderilmiş olsaydı ne güzel olurdu.
Öğretim üyesi eksikliği nedeniyle de birçok bölüm kapandı. Çocuk kardiyoloji bölümü bunlardan sadece biri.
Her noktada sıkıntılar var. Çocuk kardiyolojisinde var, radyolojide var, girişimsel radyolojide var, hepsinde var. Hepsini çözmeye çalışıyoruz.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde doktor eksikliğinden sonra şimdi de personel yetersizliği baş gösterdi. Sadece hemşire azlığı nedeniyle onkoloji servisinin acil polikliniği kapanma noktasına geldi.
Neticede hemşire eksikliğiyle beraber düşünürseniz tabii ki kapatılan ya da çalışması fonksiyonel olarak belli oranda azaltılan kliniklerimiz oldu.
2 senedir böyle ve gittikçe daha da kötüye gidiyor.
Personel eksikliği hastanenin birçok noktasında kendini belli ediyor.
Azlar ama ellerinden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorlar.
Çok yoğun çalışıyorlar.
Hastane yönetimi ise hem tam gün yasasının getirdiği zorluklarla hem de maddi ve altyapı sorunlarıyla baş başa kalmış durumda.
Cerrahpaşa'nın hizmet vermesinin önündeki en büyük engellerden biri de hasarlı binalar. Mesela bu bina bundan 4 yıl önce hematoloji ve onkoloji hastalarına hizmet veriyordu. Marmaray inşaatı sırasında hasar gördü, yıkım kararı alındı. Ancak yargı süreci bu binanın 4 yıldır yıkılmasına engel oluyor.
Hastalarımız çok mağdur durumda ama hem tam günün getirdiği öğretim üyesi sıkıntısı hem parasal problemler, kullanılan malzemenin fiyatı, piyasadaki şu an fiyatı SUT'un ödediğinin çok üzerinde. Dolayısıyla bunu alıp kullanamadığımız zaman hastaya bu hizmeti veremiyoruz.
Doktorlarsa dört gözle meclisin açılmasını bekliyor. Yeni dönemde gündemdeki ilk konulardan biri tam gün yasasının revize edilmesi. Yapılacak değişiklikte birçok doktorun yuvasına Cerrahpaşa'ya ve Çapa'ya geri dönmesi bekleniyor.